Evet, şimdi ben sana demiştim ki bunu ver diye. 5 abone vermiştim. Yani 44 abone, 39 aboneden 44 abone oldu. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi de kutlama yapıyoruz. Bir saniye kapatmam lazım. Kulaklarınızın sesini duysun. Ih, galiba makas kestim. Yoksa açıl lan. Aa, vallahi açıldı. Dur. Hemen şöyle yap. Şu. Kabının şeyli kek. Evet, 40 abone yok bir şey arkadaşlar. 40 abonemiz kutlu olsun. 50 abone de sizi çok seveceğim. Ben bakın sizi yiyorum. Neyse. Biz şimdi bunu yiyelim. Sonra videoyu bitiririz. Bunun için kutlama yaptık. Yani 40 abone kutlaması, sizi çok seviyorum. Allah. Ben bunu yiyeyim. Geliyorum. Kapatmayı. Kapatacağım. Tamam. Tamam. Ben bir yiyeyim. Sonra kapatacağım. <coughs> Yok bir şey arkadaşlar. Çok güzel. Az kaldı. Vallahi yiyorum vallahi. Ağız yapıştırdığım için özür dilerim. Ağız yapıştırmayacağım.
Yan komşudan geliyor bu sesler. Cam açıktı bizim. Yakını bizim komşu ondan. Bitmek üzere. Vallahi gerçek var. Bak. Yere atmadım. Yatak biraz pislendi. Öyle. Geçeceğim. Aha bak tatlı. Evet. 40 abonemiz kutlu olsun. 50 abonede canlıyı maalesef açamıyoruz. Kıracağım ben bu canlıyı. Ha. Evet. Bakın. Uzun kollu da giymedim. Bak şöyle. Dur. Şunu giydim. Aga çok iyi lan. Neyse, sizi seviyorum valla. İnadına. Işığın güzel parlaması iyi. Ben size bir şey sorabilir miyim? Esim macunundan kaç tane topladınız? Ben bir saniye kamerayı ayarlamam lazım. Ben 13 tane topladım. Sizi seviyorum. Şak diye kapatacağım. Abone olmayanlara yumruk atacağım. Vallahi atamadım, dur. Anam. Derim yandı, dur. Allah. İyi geceler. Burada kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Biraz bulanık oldu sanki. Kamera bulandı. Neyse, görüşürüz. Dur, olmadı, dur. Neyse, görüşürüz. Görüşmemek üzere, abone olmayanları ve like atmayanları. Allah! Dur, kapatamadım.